Bugün ne kadar da güzel bir gündü. Lan ben seni alayım lan. Lan. Heh, burası nere lan? Nere olduğunu sana söyleyeyim Cemşit. <laughs> Tabii ki de burası. Sen kimsin lan? Ben muyum Cemşit? Ha, ne oldu? Ama sana şimdi yapacağımı gösteririm. Geber lan. Gebeş kaplumbağa. Ne yapacaksın lan? He. Allah. Ah. Ben sana al demiş. Duracaktım valla. Benim kılıcım evde yok diyor. Acaba sana mi? Vay bu şerefsiz değilmiş. Oh be kılıcım lan. Bu ceset yine yok oldu. He, neden yok oldun sen söyleyeyim. Hadi görüşürüz. Lan. Adam görüşürüz dedi gitti. Bir dakika lan. Oğlum burası karton lan. Ben şurayı bir kırayım. İki dakikada kırdım direkt yok oldu ya valla. Oh be. Kurtuldum buradan. Vallahi lan. Ne oldu Cemşit? İlk defa mı klonunu görüyorsun? Evet, sakin ol. Kısa yollardan halledeceğiz ha. Evet. Öyle olacak Cemşit. Hop oğlum o ses ne lan? Bu ses. Eee sen de amma şey oldun be adam. At! Şerefsiz. Ne oldu? Yeter lan. Al lan bu yumruğu. Ah, yaptığına pişman olacaksın Cemşit. Bu kadardı. Ben buradan gideyim. Kristali getirdim mi? Getirdim efendim. Ver bana. Alın. Şimdi git. Tamam efendim. Gidiyorum. Sonunda. Sonunda. Lan. Sahte kristal lan bu. Lan gerçeği nerede? Aa, bu ne lan? Burada bir kristal var. Ah, alayım şunu. Oh. Ne oldu lan buna? Şimdi gidiyorum. Çakma Cemşit. Heh. Kendini istedim bana. Çakma Cemşit. Hem benim sesime ne oldu lan? Hem benim sesime ne oldu? En iyisi ben mi gideyim? Lan. Olamaz. Çoktandır elinde. İşte bu elimde. Geber. Lan. En iyisi bir eve gireyim. Lan bu gözler niye düzelmedi lan benim? Ah, düzeldi. Oğlum ne oldu lan daha demin? Bu kristal neydi? Çok fazla iş var çok.